Herkese merhaba. Bugün bir Amazon paketi daha açacağım. Almanyalardan gelmiş. Evet, orijinal kutusunda. Buradaki fiyatın yaklaşık yüzde altmışını. Tamamen sıfır. Ne giyilmiş, ne çizilmiş. Genelde buradaki yapışkan yerleriyle alakalı problem yorum yazan var ama bu gayet başarılı, hoş, on numara. Fabrikadan çıkmış gibi. İçinde şu zımbırtısı da var. Numarası doğrudur diye düşünüyorum ama evet. Gayet başarılı. Diğer tekine de bakalım. Aynen. Çok iyi. on numara. Harika. Makinede de yıkanabiliyormuş. Şimdi bunu giyeceğiz. Ee, uzun kullanımı videosu falan da çekeriz buna. Ee, şimdilik burada durabilir. Abi ürün güzel. Başarılı duruyor. Bu renk mağazalarda pek yok. Ee, buradaki fiyat kabaca üç bin, iki bin dokuz yüz doksan dokuz diyorlar. Bize Almanya'dan bin sekiz yüze geldi. Bence çok iyi. Skechers'e buradan teşekkür ediyoruz. Tabanları da kontrol edelim mi? Çıkarmayı başarırsak. Bunu nasıl becermişler böyle ya? Evet. Problem yok gibi görünüyor. Şimdi tabii bunun ayakta nasıl durduğunu da, e, ölçmek, değerlendirmek lazım. Onun için de tabii biraz süre geçecek. Fakat bu işleri başardığı için Amazon'a tekrardan teşekkür ediyoruz. Evet, Amazon'a tekrardan teşekkür ediyoruz. Niye? Abi nereden baksan yarı fiyatını buraya yetiştiriyor. on bir günde geldi bana. on yedi yirmi dokuz. Evet, on bir günde geldi bana. Gayet güzel. Yani biraz bekliyorsun tabii haliyle ama Almanya'dan gelişini de düşünecek olursan on bir gün bence gayet başarılı. Şimdi bunu ayakta giyeceğiz. Bir de ayakta deneyeceğiz. Yani yürüyeceğiz. Şu bu. Sonrasında durumu, herhangi bir problem olursa onu sizinle paylaşırım.
Düşünen olursa Amazon'u hiç kaçırmasın. Burada kesiyorum ben videoyu. Uzun kullanım videosu şu bu filan nokta nokta yapacağız. En yakın zamanda görüşmek üzere.